Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Vestel Venüs V3 5040 2 GB'lık modelini inceleyeceğiz sizinle. Merhaba Kerem, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın Ferhat?
Ben de iyiyim, sağ ol. Ne düşünüyorsun bu telefon hakkında?
Telefondan çok umutluyum. Bu fiyata bu özellikleri almak gerçekten büyük bir şey. Umarım kaliteli çıkar. Bir deneyelim diyoruz.
Evet.
Bakalım.
Öncelikle açmadan önce özelliklerini bir söyleyelim. 8 megapiksel arka, 5 megapiksel ön kamerası var. Dahili hafızası 16 GB, 2 GB da RAM'i var. Fiyatı 500 lira bu telefonun. Tabii biz indirimden aldık. BİM'de satıyorlardı bu telefonu 500 liraya. Biz de merak ettik, bir inceleyelim dedik. Çünkü özelliklerine göre iyi bir fiyat. Yani bu fiyata bu özellikler kaçırılmaz bir fırsattı. O yüzden aldık, değil mi?
Aynen. Yani şu an baktığınızda piyasada 1000-1500 liralık telefonlarla aynı özelliklere sahip. Türk malı olması sanırım burada ucuz olmasının en önemli nedeni. Bakalım.
Evet. Evet, telefon şu şekilde. Bir yandan da buradan görüşelim. Sen
Bu arada telefon tasarım ödülü almış. Bence de şu an gayet güzel duruyor. Bakalım. Çok hafif. Gerçekten çok hafif.
Özellikleri yine ekranda yazıyor. Şöyle gösterelim.
Aynen.
Evet.
Burada ses açma tuşu, kapatıp açma tuşu. Kamerası burada. iPhone'la benzer bir tasarım yapmışlar. Evet. Çıkartalım mı ambalajını da?
Evet. Kutuyu açalım şimdi. İçinde neler varmış?
Böyle şarj aletinin kısmı, kulaklık,
Evet.
şarj aleti kablosu. Burada garanti belgesi değil, kullanım kılavuzu var. Güzel.
Evet.
Bakalım. Bakalım.
Yedek bataryası mı o? İçeriden çıkan? Yok.
Sanırım içinde değil batarya. O yüzden biraz fazla hafif gelmiş olabilir bana.
Aynen, bu çok hafif şu anda. Sanırım bataryası orada.
<laughs> Aynen, bataryası orada olduğu içinmiş.
Aynen. Bataryasının üstünde de Vestel.
Vestel Cloud hesabı varmış. 50 GB'lık bedava şey veriyor galiba.
Aa, çok iyi.
Bulut hesabı veriyor.
Bundan haberim yoktu. Bu çok ciddi bir... Neden iki tane var? Ha, nasıl üye olacağımızı anlatan bir broşür şeklinde.
Ne? Evet, onları anlatıyor. Burada Venüs dünyasına hoş geldiniz. Sanırım şeyler bunlar. Temalardan bahsediyor. Mevlevi diye tema yapmışlar. <laughs>
Aynen. 4 değişik teması varmış telefonun.
İlginç. Evet. Burada başka ne çıkacak acaba?
Evet.
Başka bir şey yok sanırım. <laughs> Evet, başka bir şey yok.
Evet. Kutudan çıkanlar şöyle tekrar özetlersek: telefon, bataryamız, kullanım kılavuzu, kulaklık, USB kablosu ve bazı broşürler.
Oo.
Bir de şöyle şarj cihazı şeklinde kutudan çıkıyor.
Aynen LG'nin şarj cihazını yapmışlar. <laughs>
Evet.
Evet, çıkartalım mı? Ne diyorsun?
Açalım, gösterelim bunu da.
Evet.
Şöyle.
Bıçakla açılacak galiba.
Aynen, bu çok sert. Şöyle açalım da. Çok sağlam bir şarj cihazı böyle.
Aynen. Gayet malzeme kalitesi çok iyi.
Aynen.
Kablosuna da baktığımızda
Aynen, kablosu da çok iyi. Kulaklıklarını açalım.
Designed in Manisa yazıyor.
Manisa'da mı yapılmış?
<laughs> Evet, Manisa'da yapılmış.
<laughs> Bu arada bunun dizaynından hiç bahsetmedik Kerem. Dizaynı ödül almış bir telefon bunun.
Evet.
Onu da şöyle gösterelim. Gayet iyi bir tasarıma sahip telefon.
Aynen.
Kulaklığını da açalım istersen.
Tamam.
Ha, bataryası.
Batarya ne kadardı? 2100 miliamper. Evet, burada gözüküyor. Bence zaten 720 piksellik bir ekran için gayet iyi bir batarya. Eminim bir günü çok rahat biçimde geçirebiliriz. Ne kadar kullansak da bitiremeyiz diye düşünüyorum bir gün içinde. Hatta az bir kullanımda 2-3 günde gider diye düşünüyorum.
Evet, kulaklığı da açalım istersen Kerem.
Açalım. Evet, kulaklığını aynen çok sıkı kapatmışlar.
Sanırım onu da çok sıkı bir şekilde kapatmışlar.
Bıçaksız açamayacağız.
Bıçaksız. <laughs>
Aa, şuradan açılıyor.
Ha, açılma yeri varmış.
Aynen. Yapışkanlıymış. Tamam.
Kulaklıkları da iyi duruyor.
Tamam. Evet, silikonlu bir kulaklık.
Hı hı.
Aslında kulaklık pek süper kaliteli gibi durmuyor. <laughs> Hızlı bozulur büyük ihtimal. Ama bir sürelik işini görür insan kişilerin.
Aynen, birazcık kablosu o kadar kaliteli değil gibi ama
Evet, kablosu bayağı kalitesiz duruyor. <laughs> Ses kalitesi nasıldır bilmiyorum.
olsun bu fiyata. Aynen, ses kalitesi de çok iyi olmayabilir belki ama yine de 500 liralık bir telefon için iyi özellikler sunuyor bize.
Evet. Bu fiyata. Aynen. Evet. Şöyle koyayım.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Vestel Venüs V3 5040 2 GB'lık modelin kutu açılımını yaptık. Özelliklerinden bahsettik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Hoşçakalın. İyi günler.